Hocam,
Hı.
sizi ne kadar sevdiğimi bilirsiniz.
Aynen.
Şimdi tüp mide ameliyatında yağlarımı da alabilir misiniz?
Hı. Evet, bunu hep soruyorlar. Bari şu yağları da alıverseydim falan diye. Öyle bir mekanizma, öyle bir prosedür yok. Bu yağlar nasıl ki yıllar içerisinde biz yiyerek, yatarak, spor yapmayarak, yaşam tarzımızı kötüye kullanarak nasıl ki o yağlar yavaş yavaş biriktiyse bu ameliyattan sonra da yavaş yavaş çözülmesini ve erimesini bekleyeceğiz. Tıbben o yağların bir anda tek seferde alınması maalesef ki yaşamla bağdaş. Kişide ciddi anlamda mortalite ve morbidite ile sonuçlanan birçok rahatsızlığa sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla bu ameliyattan sonra özellikle iç yağlanma, karaciğer yağlanması ve genel vücut yağlanması anlamında nasıl ki yıllar içerisinde bir yağlanma gösterdiysek bir yıl boyunca işte bu kiloyu ideal kiloya gelene kadar süremiz bir yıl olmasındaki en önemli sebeplerden bir tanesi budur. Yavaş yavaş vereceğiz. Hızlı bir şekilde vermeyeceğiz. Çünkü hızlı verdiğimiz zaman ciddi komplikasyonlarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Bu yüzden uzman diyetisyen ve uzman hekim kontrolü önemli.